Sevgili arkadaşlar merhaba. 5. Sınıf bursluluk sınavı mini deneme ile beraberiz. İşleyişten bahsetmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, soruları okuyacağım. Ardından çözmeniz için belirli bir süre tanıyacağım. Siz bana bulduğunuz sonuçları chatten paylaşabilirsiniz. Bütün sorular bittikten sonra çalışma kağıdınızı bana Telegram özelden gönderebilirsiniz. İnceleyip yorum yapma fırsatımız olur. Bütün bu aşamalardan sonra bu defa soru çözümüne başlayacağız. O zaman hadi başlayalım. İlk sorumuz geliyor. Bir çarpma işlemi sorusu. Benzeri sınavda çıktı sevgili arkadaşlar. Evet. Verilen çarpma işlemi var yan tarafta. Çarpanlarından biri ve çarpımı verilen. Çarpanlarından biri ve çarpımı verilen yandaki çarpma işleminde ABC 3 basamaklı sayısı hangi değeri alır? Çarpanlarından biri ve çarpımı verilen yandaki çarpma işleminde ABC 3 basamaklı sayısı hangi değeri alır? Peki sevgili arkadaşlar, ayrılan sürenin sonuna geldik. İkinci soruyla devam edeceğiz. İkinci sorumuz geldi. Yine çıkmış bir sınav sorusunun benzeri. 3M ve M3 iki basamaklı sayılardır. 3M bölü M3 kesri 4 bölü 7 kesrine denk olduğuna göre M hangi değeri alır?
Peki sevgili arkadaşlar, üçüncü soruya geçiyorum. Soru 3 hemen geliyor. 8'de 5'i sıvı ile dolu olan depoya 300 litre sıvı daha konulduğunda depo doluyor. Bu depo kaç litre su almaktadır? 8'de 5'i sıvı ile dolu olan depoya 300 litre sıvı daha konulduğunda depo doluyor. Bu depo kaç litre su almaktadır? Çıkmış sınav sorularının benzeri sevgili arkadaşlar. Evet, yeni bir soruya geçiyoruz. Dördüncü sorumuz. Sevgili arkadaşlar.
Sorumuz geldi. 14 tam binde 384 sayısındaki 8 rakamının basamak değeri kaçtır? 14 tam binde 384 sayısındaki 8 rakamının basamak değeri kaçtır? Evet, bir sonraki soruya geçeceğim. Soru 5. Aylin kütüphanesindeki kitapların 5'te birini 2021, 20'de 3'ünü 2020, %24'ünü 2019 ve 0 tam %21'ini 2018'de almıştır. Buna göre Aylin'in kütüphanesine en fazla kitap satın aldığı yıl hangisidir? Sevgili arkadaşlar, yavaş yavaş bir sonraki soruya geçiyorum. Soru 6. Aşağıdakilerden kaç tanesi AB doğru parçasını gösterir? Aşağıdakilerden kaç tanesi AB doğru parçasını gösterir? 4 tane öncülümüz var. Lütfen dikkatlice dinleyin. İnceleyin.
Evet, kazanım temelli bir soru. Tamamıyla bilgiye dayalı. Peki geçiyorum bir sonraki soruya. Soru 7. Bir dikdörtgenin iç açılarından ikisinin ölçüleri toplamı 130, 165 derecedir. Bir dikdörtgenin iç açılarından ikisinin ölçüleri toplamı 165 derecedir. Bu dikdörtgenin diğer iki açısının ölçüleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? İkisinin ölçüleri 165 derece. Diğer iki açının ölçüleri hangisi olabilir? Şıkları okuyorum. 95'e 100, 95'e 95, 90'a 100, 80'e 110 şeklinde. Ve sevgili arkadaşlar, yavaş yavaş bir sonraki soruya geçeceğim. Peki. Sıra 8. soruda. Çevre uzunluğu 18 santim olan karesel bölgelerden eş karesel bölgeler sevgili arkadaşlar, iki tanesi kullanılarak yandaki dörtgensel bölge oluşturuluyor. Bu bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Çevre uzunluğu 18 santim olan karesel, eş karesel bölgelerden iki tanesi kullanılarak yandaki dörtgensel bölge oluşturuluyor. Bu bölgenin alanı kaç santimetre karedir?
Peki sevgili arkadaşlar, çözüme geçeceğiz yavaş yavaş. Sevgili arkadaşlar, yavaş yavaş çözümlere geçiyoruz. Evet ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir çarpma işlemi sorusu. Geçen yıllarda çıkmış sınav sorusunun benzeri. Ve hemen buraya ait bilgiyi hatırlamaya çalışalım kazanımı sevgili arkadaşlar. Şimdi yukarıda çarpanlarından biri belli, biri belli değil. Bakın burası belli değil. Kırmızıyla gösterdiğim bölge. Ama çarpanın biri belli ve sonuç belli ise sevgili arkadaşlar, biliniyorsa yani 3570'i 35'e böldüğüm zaman öteki çarpanı bulabiliriz. Bölme işlemimizi yapıyoruz. Evet, 35 bir kere var. Şimdi 7'yi aşağı indirdim sevgili arkadaşlar. 7'de 35 yok. Şuraya bir 0 atarken buraya da bir 0 atıyorum. 70 oldu. 70'te 35 iki defa var. Evet, 2 kere 35 70. Kalan 0. Kalansız bölme işlemi. Aslında burada söylemek istediği 102 ile 35'i çarparsan sevgili arkadaşım sonucun 3570 çıkar. Şimdi bana ABC sayısını soruyor. Evet, bakalım o zaman şu ABC'yi bulabilmem için 3 ile çarpmam gerekiyor. 3 kere 2, 6, 0 ve 3 şeklinde. O zaman ABC sayım 306 olacaktır. Tekrar ediyorum, çarpanlardan biri belli, sonuç belli, biliniyor. Yani bölersem ikinci çarpan bulunur. Soru 2'ye geldi sıra. Evet, soru 2. 3M ve M3 iki basamaklı sayılardır. Kesir 4 bölü 7'ye denk olduğuna göre diyor kesir için. Peki bakalım. Evet, bu soru değer verme sorusu. Yine benzeri geçen sene Geçen seneki yıllarda çıktı. Şöyle sevgili arkadaşlar, m bir rakamdır. İstediğim değeri verebilirim. Örneğin 0 verirsem 30'a 0,3 olur. 0,3 iki basamaklı değildir. O yüzden geçiyorum. Zaten sadeleştirirsem de kesir 4 bölü 7 olmaz. Peki bir değerini verirsem 31 bölü 13 olur. Zaten sadeleşmez. 2 verirsem 32 bölü 23 olur. Sadeleşme olmuyor. Sevgili arkadaşlar, 3, 4, 5 değerlerini deniyorum. 6'yı veriyorum. 36 bölü 63 oldu. 9 ile sadeleştirirsem 4 defa ve 7 defa kesir 4 bölü 7'ye denk oldu. Dolayısıyla m eşittir 6 değerini alır diyoruz. Geçiyorum bir sonraki soruya. Soru 3. 8'de 5'i sıvı ile dolu olan depoya 300 litre sıvı daha konulduğunda depo doluyor. Bu depo kaç litre su almaktadır? Sevgili arkadaşım, 8'de 5'i zaten dolu. Geriye kalıyor 8'de 3'ü. İstediğiniz yöntemden yapabilirsiniz. 8'de 3'ü 300 olanın tamamını arıyorum. Evet, 300 çarpı 8 bölü 3 diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ya da 300'ü 8 ile çarptım. 2400. Sonra 3'e böleceğim. Sonucum 800 olur. Aslında bu soruyu 8'de 3'ü 300 olan sayı kaçtır şeklinde de sorabilirdim. Geçiyorum bir sonraki soruya. 14 tam binde 384 sayısındaki 8 rakamının basamak değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar, basamak değeri, bu da geçen yıllarda çıkmış bir sorunun benzeri. Genellikle şu ifade unutulur. Bakın 8'ler %1'ler basamağında, yani 0 tam %1. Fakat benden 8'in basamak değeri istediği için bir de bunu 8 ile çarpacağım ki sonuç 0 tam %8 olur. 8 ile çarpmayı unutmuyoruz. Sevgili arkadaşım, bir sonraki soru, soru 5. Aylin kütüphanesindeki kitapların 1 bölü 5'ini 2021 yılında alıyor. 1 bölü 5'i yazıyorum.
3 bölü 20'sini 2020 yılında alıyor. %24'ünü kesir olarak yazıyorum 2019'da ve 2018'de %21'ini alıyor. Sevgili arkadaşlar, paydaları yüzde eşitlersem 20 bölü 100 olur. 3 kere 5 15 bölü 100 olur. Burası 24 bölü 100'dü. Ve burası da zaten 21 bölü 100 olur ki en fazla kitap satın aldığı yılı sormuş bize. En fazla kitap satın aldığı yıl, bu durumda en büyük kesiri sormak istiyor. 2000 kaç yılında olur? 24 bölü 100, %24'ünü aldığı 2019 yılında. Evet, en fazla kitabı 2019 yılında almış. Evet, sıra geldi şimdi AB doğru parçası sorusuna. Bakalım sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden kaç tanesi AB doğru parçasını gösterir? Bu da zaten biliyorsunuz sınavımız kazanım temelli sorular üzerine dayalı. Birinci öncül doğrudur arkadaşlar. Parça dediği için şuralardan sınırlaması gerekiyor zaten. Gösterimi AB'nin üzerine çizgi şeklinde olur. Doğrudur. Köşeli parantez içinde de gösterebiliriz. Bu da doğrudur. Şu ifadenin anlamı sevgili arkadaşlar, AB doğru parçası değil, AB doğru parçasının uzunluğu demektir. Dolayısıyla dördüncü öncül göstermez. Yani 3 tanesi gösterir, bir tanesi göstermez. Evet sevgili arkadaşlar, kaç tanesi AB doğru parçasını gösterir? Evet. İki noktayla sınırlandırdığım zaman doğru parçası oluyor. Üzerine çizgi attığım zaman veya köşeli parantezlere aldığım zaman AB doğru parçası oluyor ama son öncülüm AB doğru parçası değil, AB uzunluğu. Sıra geldi 7. soruya sevgili arkadaşlar. Geçen senelerde bununla ilgili 2-3 soru hemen hemen geldi. Buna benzer çünkü sorunun bir tanesi ama soruyu hemen okuyorum. Bir dikdörtgenin iç açılarından ikisinin ölçüleri toplamı 165.
Diğer iki açının ölçüleri hangisi olabilir şeklinde. Sevgili arkadaşlar, dörtgenin iç açıları toplamı 360 derecedir. Doğrudur. 360'tan 165'i çıkarırsam 195 derece olur. Yani aslında diğer ikisinin olabilir demesinin sebebi açılarının ölçüleri toplamının 195 olması. Bakın bu toplam 190 ediyor. Bu toplam da 190. Bu toplam da 190 eder. Bu toplam 195 olduğu için Adana olabilir diyoruz. Sıra geldi sevgili arkadaşlar son sorumuza. Çevre uzunluğu 18 santim olan eş karesel bölgelerden iki tanesi kullanılarak yandaki dörtgensel bölge oluşturuluyor. Bu bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Çevre uzunluğu 18 sevgili arkadaşlar. Bakalım bu çevrenin, bakın siyah ile gösteriyorum. Evet. Şöyle noktalarla böleceğim. Kaç tane kenarımız var onu gösterelim. Bakın birinci kenarım bu. 1. İkinci kenarım 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu çevrede 6 tane eş kenar var. Şöyle gösteriyorum. Çevre dediği için içeriğinde ilgilenmiyorum. Sadece çevreyle ilgileneceğim. Şimdi 6 tane kenar 18 santime eşit. O zaman bir kenar uzunluğu 3 santim olur. Şöyle 3'e 3 yerleştirdim. O halde sevgili arkadaşlar, bir tanesinin alanı 3 çarpı 3'ten 9 olacaktır. Bize neyi soruyor? Bu bölgenin alanı, yani tamamının alanını soruyor. İki tanesini birleştiriyorum. 9'a 9. Dolayısıyla sonuç yine 18 olacaktır. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki mini denemede görüşmek üzere. Size iyi çalışmalar diliyorum.